Kur'an'da geçen hikmet terimini hadis, sünnet, Kur'an dışı vahiy olarak anlayanlar ayetlerde kitap ve hikmet denilmektedir. O halde hikmet kitaptan, Kur'an'dan farklı bir şeydir demektedirler.
Bak Allah diyor ki ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete. Kur'an söylüyor bunu. Benim peygamberim size kitap öğretecek. Ne o? Kur'an. Hikmet öğretecek diyor. O kitaptan başka bir şey. Atıf mugayeret iktiza eder. Bir şey bir şey atfettiyse o başka bir şey.
Ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikme. Nisa suresi yüz on üçüncü ayette geçen Allah sana kitap ve hikmet verdi ibaresini ele alalım. Arapçada ve edatı Türkçe'de olduğu gibi sadece iki farklı kelimeyi birleştirme amacıyla kullanılmaz. Başka kullanım çeşitleri de vardır. Konuyu çok uzatmadan Arapça bilgisi tartışılmayacak iki alimden örnek vereyim. Mevdudi, Tefhimül Kur'an'da Maide suresi on beşinci ayette geçen nur ve apaçık kitap ibaresinin nur ve kitap olarak iki farklı şey olmadığını söylemiş, bunun nur olarak apaçık kitap şeklinde anlaşılması gerektiğini belirtmiştir. İkinci örneği de Razi'den verelim. Melekler ve ruh miktarı elli bin yıl süren bir gün içinde ona çıkar. Me'aric suresi dördüncü ayete Razi, burada ruhtan kastedilen Cebrail'dir der. Onun ayrıca belirtilmesini ise onun büyüklüğüne, Allah katındaki değerine, melekler arasındaki saygın konumuna işaret etmek içindir diye tanımlar. Kısacası sırf arada ve bağlacı var diye melekler ve ruhu birbirinden farklı iki şey olarak algılamaz. Şüphesiz Kur'an'da bunun gibi sayısız örnekler verilebilir. Ve bağlacının Türkçedeki gibi sadece birbirinden farklı iki kelimeyi bağlamak için kullanılmadığını gördüğümüze göre burada hangi anlamda kullanılmış olabilir? Acaba Allah Resulüne verilen Kur'an ve hikmet olarak iki farklı şey midir? Yoksa hikmetli Kur'an mıdır? Hangi anlamın doğru olduğunu ancak Kur'an'ı bütünlüğü ile incelersek görebiliriz. Bakara suresi kırk sekizinci ayeti ele alalım.
Ve yuallimuhul kitabe vel hikmete ve tevrate vel incil. Bu ayete ona kitabı ve hikmeti ve Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek diye meal vermek ne kadar doğru? Zaten Tevrat ve İncil kitap değil mi? Ve bağlacı ile ilgili daha önce anlattıklarımızı düşünürseniz. Ona hikmetli kitap olan Tevrat ve İncil'i öğretecek. Daha doğru meal gibi gözükmüyor mu? Zalike netluhu aleyke minel ayati ve zikril hakim. Bunları sana hikmetli zikir olan ayetlerden okuyoruz. Ali İmran Suresi elli sekizinci ayet. Elif Lam Ra. Tilke ayatül kitabil hakim. Elif Lam Ra. Bunlar hikmetli kitabın ayetleridir. Yunus Suresi birinci ayet. Tilke ayatül kitabil hakim. Bunlar hikmetli kitabın ayetleridir. Lokman Suresi ikinci ayet. Vel Kur'anil Hakim. Hikmetli Kur'an'a andolsun. Yasin Suresi ikinci ayet. Aslında burada baktığımız dört ayet bile kitap ve hikmet tamlamasının nasıl anlaşılacağını göstermektedir. Kur'an'ı konu bütünlüğü içinde ele aldığımızda hikmetin Kur'an'ın bir sıfatı, özelliği, parçası artık nasıl isimlendirirseniz olduğu açıktır. Hikmet Kur'an'dan başka bir şey değildir. Fakat biz gene de diğer örnekleri inceleyelim. Kur'an'da geçen hikmet örneklerine bakalım. Ayetleri hızlı geçeceğim. Arzu eden videoyu dondurup okuyabilir. İnfak edin ama israf etmeyin. İnfak edemiyorsanız en azından güzel davranışlarda bulunun. Rızık Allah'ın elindedir, dengeli olun. Yoksulluk endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Zinaya yaklaşmayın. Haksız yere cana kıymayın. Yetimin malını koruyun. Ölçüyü tam yapın. Bilmediğiniz şeyin peşine düşmeyin. Büyüklük taslamayın. İşte Allahu Teala bütün bunları saydıktan sonra bunların hikmet olarak vahyettiği şeyler olduğunu belirtiyor. Bu örneklerden de görebileceğimiz gibi hikmet Kur'an'dadır. Buraya kadar incelediğimiz ayetlerde şunu gördük. Hikmet Kur'an'dadır. Kur'an dışında başka bir kaynağın hikmet olduğuna dair herhangi bir delil yoktur. Hikmetin Kur'an dışında olduğunu iddia etmemiz durumunda bazı ayetler kelimenin tam anlamıyla anlamsız kalacaklardır.
Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel bir biçimde mücadele et. Şüphesiz senin Rabbin yolundan sapanı bilendir ve hidayete ereni de bilendir. Nahl suresi yüz yirmi beşinci ayet. Şimdi bu ayette geçen hikmetle çağır emri hakikaten Buhari, Müslim, Tirmizi'de geçen hadislerle çağır anlamında mıdır? Bu anlayış ayetin bütünlüğüne uymakta mıdır? Hikmet, Kur'an'ın bir parçası, özelliği, sıfatıdır. Kur'an'ın bunun gibi bir sıfatı daha vardır. Tebârekellezî nezzelel furkâne alâ abdihi liyekûne lil âlemîne nezîrâ. Alemlere uyarıcı olsun diye kuluna Furkan'ı indiren ne yücedir? Furkan suresi birinci ayet. Ve iz âteyna Musa'l kitabe vel furkane leallekum tehtedûn. Hidayete eresiniz diye Musa'ya kitabı ve Furkan'ı verdik. Bakara suresi elli üçüncü ayet. Bu iki ayetten açıkça anlaşılacağı üzere Furkan, Kur'an'ın doğruyu yanlıştan ayıran anlamında bir değer sıfatıdır. Arada sırf ve bağlacı var diye Kur'an ve hikmette geçen hikmeti farklı bir şey olarak anlayanlar, Musa peygambere verilen kitap ve Furkan'ı duyduklarında ona kitaptan başka bir şey verildiğini mi zannediyorlar? O halde Furkan da, hikmet de Kur'an'dan başka yerde aranacak şeyler değildir. Sırf Kur'an'da kitap ve hikmet şeklinde kullanıldığı için hikmetin Kur'an'ın dışında farklı bir kaynak olduğunu düşünmek hatadır. Allahu Teala hikmetin Kur'an'da olduğunu bildirmiştir. Hikmet, bilgelik anlamında Kur'an'ın bir sıfatıdır. Kur'an'ın başka sıfatları da vardır.